Ben bir yorum getirebilir miyim?
Tamam. Ya, daha ne istiyorsunuz? Daha ne istiyorsunuz? Yaşam e, bir hapishanedir. Estragaton. Benim Yunanca ana dilimde estragaton hapishane demek. Yani yapabileceğimiz en muazzam şey küçük bir bahçemizi yapmak. Sınırlarını kendin çektin. Bir yerin içinde yeşillik üretmek, hayal üretmek ve bunları paylaşmak ve canlıları hoş karşılamak. Budur en fazla yaşamdan beklentiniz bu olmalı. Onun için adam umudu geride bırakmış. Her zaman için değil ki kendisi. Umut geride kaldı. Ve ben korkuyla eğleniyorum. Ve yaşamın tadını çıkarmak tek çabam. Bunu demelisiniz. Yani kendinizi ancak öz bakıma böyle alabilirsiniz. Yani terapi öz bakım demek. Eski Yunanca'da ana dilinde öz bakımdır. Ama öz bakım nasıl yapıyor insanlar? Ee, kendilerini kışkırtarak, hınç duygusuyla, daha fazla sahip olmakla ama var olmaktır. Buna en yakın kitap hangisi biliyor musunuz? Milan Kundera'nın Varoluşun Dayanılmaz Hafifliği'dir. bin dokuz yüz seksen dörtte yazmış. Onu okuyabilirsiniz.
Okuduk, inceledik.
Evet, onu okudunuz mu? Ha, bravo. O zaman tamam. Ben konuşmayı burada bitiriyorum.
Bence iyi bir